Sevgili dostlar, Lüksemburg'dayım. Saat henüz sekiz buçuk. Ancak bu ülkedeki insanlar biraz keyfe keder, ehli keyif yaşıyorlar zannedersem. En önemli caddelerinden birindeyim. Gördüğünüz üzere bütün caddeler sanki akşam olmuş kapanmışçasına bomboş. Ne mağazalar açık ne de insanlar var. Dışarıda gezenlerin hepsi de turist zaten bizim gibi. Bir kısmı da bizim gruptaki eee, arkadaşlarımız. Bu şekilde ülke biraz keyfine düşkün. Milli geliri dünyadaki en yüksek ülke Lüksemburg. Kapalı olmasına rağmen biz de yine de caddelerini gezmeye devam ediyoruz. Sevgili dostlar, sadece ünlü olan caddesi değil, yollar da bomboş. Saat daha sekiz buçuk. Gerçekten çok şaşırdım. Yani yollarda da mı insan olmaz? Hani akşam trafiği, insanlar evine gitmek için hani yola çıktı işte falan, böyle trafik var, ışık var. Böyle bir şey söz konusu değil. Gördüğünüz gibi ne insan yürüyor, ne araba geçiyor, ne de bir şey var. Burada hayat bu saatlerde demek ki bitmiş. Evet, görüldüğü üzere bütün dükkanlar kapanmış. Dükkanlar kapanabilir ama sokaklarda insan da yok. Bu gördüğümüz kişiler de bizim turdan veya diğer turlardan turistler. Yani yerli halk yok.